Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sabri. Umarım iyisiniz, iyi vakit geçiriyorsunuzdur. Tekrardan bir Marvel Rivals videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu sefer Magik'le beraberiz. Ee, Marvel Zombiler etkinliği üzerinden devam ediyoruz. İşte karşınızda hazırlan bölümünü göstereyim size hemen. Magik'te de gene kırmızı yetenekleri geliştirdik, güçlendirdik. Herhangi bir şey yok. Ee, hadi hayırlısı diyelim, başlayalım. Normalle başlıyoruz. Sizlere iyi seyirler. Hadi başlayalım.
Me? Just a demon hunter mutant girl out to save the universe.
Abi kırmızı yetenekleri seçtiğimiz için burada da kırmızı kartları seçeceğiz.
These zombies have been corrupted by chaos magic.
Verilen hasarları alabiliriz. Zaten normalle aşırıya kadar kolay olduğu için herhangi bir sıkıntı yok.
Vanquish them!
Ee, maksimum canı da alalım. Tamam. Bu şekilde. Şu an hafif ağırdan alacak zaten de. İnşallah hızlı bir şekilde geçeriz bölümleri. Hadi beyler. Oo güzel. Vallahi güzel vuruyor. Hadi siz de gelin.
I sense more zombies near the Baxter Building.
Tamam. Ee, maksimum can, verilen hasar.
Eliminate them!
Güzel. Bunu da al. Tamam. O güzel vuruyor. Can olayındaki değişiklik ne ya? Arada sol klik de yapabilirsiniz. Pardon, sağ klik. Zaten sol kliğe basılı tutuyoruz. Gelin beyler. Döner. Maçlarda pek Magik'i kullanmadığım için yabancıyım, öyle söyleyeyim.
A trail of chaos magic leads forward to a cellar of tomes and scrolls.
Kırmızı yetenekler. Odak gösterelim. Tamam, güzel. Güzel, verilen hasar da al. İblis öfkesi. İblis bırakıyor bu şekilde. Tamam. İyi. Evet, tuşuna basınca tamam. Hadi beyler.
A massive horde of zombies approaches, and there is no way out but through.
Blade'den farkı yok sanki.
A powerful surge of chaos energy has washed over Grand Central Station.
Yo, iyi. Hızlı gideceğiz.
My avatar shall clear the path for you.
Bunları da al. Oo, tamam. Hmm. Evet, şu sağa sola kaçmak için iyi.
The zombies are draining my essence.
Öfkesi bırak.
Protect my spirit.
Yok, hiçbir sıkıntı yok. Yok, güzel.
Böyle bunun etrafında duralım. Büyüklere nasıl bir hasar veriyor? İdare eder. Ee, nerede bir tanesi? Ha, gel.
Well done.
Güzel.
Now you are free to investigate the powerful energy in the Grand Central Terminal lobby.
Tamam. Biraz sessiz olsan komşu. Vallahi harbi canımı sıkmaya başladın ha. Biraz bu da ağır yürüyor ama. Bunun Q yeteneği yok mu? Allah Allah. Gelin beyler.
The former king of the seas has fallen to the queen of the dead. Beware, Namor!
Yok, hasarı iyi, güzel. O büyüğünden bize ver.
Tabii efendim.
Hadi. Mesafesi de güzel. Yok, güzel güzel. Dur bir dakika. Tamam, fazla yaklaşmamıza gerek yok. İyi hasar veriyor. Yok, biraz ağır hasar veriyormuş. Yani. Tamam.
Battle has drawn hordes of enemies here.
Yok, mavi yeteneği seçmiyoruz.
Prepare yourself to take them out.
Kırmızı. Verilen hasar. Can. Hmm, tamam kalsın.
Come, my minion!
Bakalım aşağı inmeden. Tamam. Mesafesi güzel saldırı atağının. Yok yok, saldırı atağı güzel. Gerçekten güzel. Arada bir sağ klik yapabilirsiniz böyle. Evet, yedi kişi kaldı.
My essence is partially restored.
Tamam.
I shall clear the rear zombies.
yirminci seviye oldu silah.
You must regroup at the forward position.
Tamam.
Just a touch more Moon Knight.
Bir dakika.
Stay calm and proceed to the rendezvous point with caution.
Yo, iyi alan hasarı veriyor. Güzel alan hasarı veriyor. Siz de gelin beyler, aşağıda beklemeyin. Bak aşağıdakilerine yaklaşmadan bile vuruyoruz. Yo güzel. Güzel, gerçekten güzel. Biraz ağır kalıyor kılıçtan dolayı ama. Hadi. Var mı da? Varmış. Abi. Nerede? Oğlum bir dur. Nerede kaldı? Oğlum dö... Unuttuğumuz mu var? Allah Allah. Oğlum baga mı girdi? Ne oldu? Ha şimdi açıldı. Ben de arıyorum. Acaba vurmadık mı bir tanesini?
Go have fun.
Güzel.
I can sense traces of the Queen of the Dead's energy. The truth lies close, deep within the underground theater.
Seçim de yapalım bari. Verilen hasar kartını al. Can artışlarını alabilirsin. Hiçbir sıkıntı yok. Tamam. Ortaya girelim.
A zombie onslaught. This must be a trap.
yirminci seviyede sanki bir şey oldu.
Destroy the undead swiftly, or more will surely swarm in.
Bir şeyler fırlattı ya. Oo, bayağı bir gecikmeli gitti. Ama büyükleri arkasından büyüklerin arkasından temizlik yapabiliyoruz. Güzel. Yo, iyi, iyi. Yerimizden oynamadı. Var mı başka? Şöyle bir duralım. Ha, hepiniz buradasınız.
Cleared at last. Proceed to Avengers Tower.
Güzel.
I sense the Queen of the Dead's magic coalescing there.
Ee, kırmızı kartlardan vermedi ama verilen hasarlar te- tercih edilebilir. Hadi be, e, yanlış yaptık. Sorun değil. Hiçbir sıkıntı yok. Wanda'yı hemen alt edebiliriz diye düşünüyorum.
From Limbo.
Hadi bakalım.
Ah, Queen of the Dead, rotting flesh.
Oo, hemen kesik bıraktık.
Defeat her at all costs.
Yo, güzel. Oo, kaçırdık. Kötü oldu ama. Hadi. Tamam, bu sefer sağlam vurdu. Ağır gidiyor. Yani şu an bize saldırı hasarı onun biraz düşük. Fazla bir şey ifade etmiyor. Hadi. Belki ilerleyen bölümde kaçınmak için E tuşunu iyi kullanabiliriz.
Hostile coming in fast.
Yo, alan hasarı güzel. Sağlam vuruyor. Alan konusunda iyi vuruyor. Bak hemen buradaki taşı da parçaladı tepemizdeki. Yok, kolaydı.
None left for you guys.
Güzeldi.
Sorry.
Triumph! The world is cleansed once more.
Yo, Magik de iyi bir karakter ya. Zombi bölümünde iyi iş çıkardı. Tamam. İyi. Hazırlan bölümü. Dediğim gibi arkadaşlar, Magik'te de kırmızı yetenekler üzerinde hareket ettik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalda abone olursanız şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.